Don't shoot me down. My third second chance, but this is true romance. Help me up, don't shoot me down. My third second chance, but this is true romance. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'm reborn. Open heavens, let it pour. You better love me again. You better love me again. You better love me again.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft. Evet. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada abone değilseniz abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yanımda kardeşim var. O da kardeşim. Onunla birlikte oynayacağız. Hayatta kalmaya falan filan işte çalışacağız. Zaten biliyorsunuz hayatta kalmayı. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Abi hemen şuradan şey yapayım. Pınar beklesene. Maden buldum Pınar. O madene gidebilirsek çok güzel olur. Bir dakika odun kazalım. Pınar gel ilk odun kazalım. Gel gel gel.
Bir tane odun kazmıştım.
Git sen de başka bir ağacı kaz. Ama bu ağaçtan olsun.
Crafting table yapalım odunla. Benim 4 tane odunum var. Yeter mi crafting table yapalım?
Yeter yeter yeter.
Hı.
Benim 5 tane güzel. Güzel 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 güzel. Şuradan şunu kapatsam iyi olacak. Güzel. Ben crafting table yaptım.
Heh, sen yaptın mı?
Kendime kılıç da yapıyorum.
Ben yapmayı bilmiyorum da. Neyse. Biraz daha odun kaz.
Abi şunlardan şöyle yapsam bir tane daha. Şunu şuraya koy. Şunu al. Tamam. Bunlar ben hazırım. Gidip aha elma. Elma elma elma. Dur alamıyorum. Ah, şöyle alabiliriz. Güzel. Pınar bir sürü ağaç kazmamız lazım çünkü maden buldum. Arkadaşlar birazdan da o madeni göstereceğim.
<clears throat>
Ne oldu?
Hiçbir şey. Önümden birden çiçek çıktı da korktum.
Çiçekten mi korktun ya?
Yanlışlıkla korktum abi.
Yanlışlıkla korktun mu? Lan ne diyorsun sen?
Aşağı düşeceğim ama.
Şimdi ben balta nasıl yapacağım?
Güzel. Hoppa güzel. Ağacı, oha ağaç ne büyükmüş, yaprakları falan. Bunlar gel ilk önce kendimize ev mev yapalım, sonra madene ineriz. Ve arkadaşları da madeni göstereyim. Arkadaşlar maden şurada, bir dakika. Allah dur. Yarık gibi bakın şuradan da giriliyor. Yarık gibi. Pınar. Arkadaşlar çok şanslıyız. Abi aşağıda şey var. Hani madenlerde şey olur ya. Bak bak aşağıda tahta var. Hani trenle gidilir. İşte o işte maden bulduk. Çok güzel abi. Orada elmas da buluruz. Dur dur sen onu kazma kazma.
Bak.
Bana mı geldi?
Ya abi atarım ama seni boşver.
Tamam. Gel ama odun kaz. Senin kılıcın var mı?
Ne yapacağım da şey bana balta
Baltan var mı?
yok.
O zaman kazıp şey yapsana. Crafting table koy. Çekil. Crafting table'ı koy yap. Biliyorum.
Nasıl yapıyor?
Şunun üstüne tıklayacaksın, orada zaten sana gösteriyor. İlk önce çubuk yap, çubuk.
Çubuğum 12 tane.
Tamam işte. Ne güzel yaparsın. Şunları biz de çoğaltalım. Güzel. Bunlar ben elma düştü mü? Bir tane elmamız var ya. Bir de zaten bizim koyun inek bulmamız lazım. Bunlar evimizi yakın bir yere yapalım madene. Ben gidiyorum, sen de gelirsin. Ağaç evi falan yapsak mı? Pınar. Ağaç ev. Ağaç ev yapsak mı diyor düşünüyorum da. Abi yapalım mı ya? Şu yukarı çıkıp yapsam. Ah düştüm. Şuradan çıkamam. Yok, çıkamıyoruz. Arkadaş bu ne ya? Şuradan. Hop. Allah. Yavaşladık. Güzel oldu. Allah dur düşme. Ya çıksana. Güzel. Güzel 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 güzel. Ha burayı yapalım. Şunları kıralım ilk önce.
Nasıl olsa zaten güzel yapacağız. Çok güzel olacak ağaç evimiz. Yanlış yeri kırdım. Neyse. İnmelik yer de yaparım. Şöyle abi. Şuraları uzatalım. Yanlış yer. Yanlış koyduk ya. Bir de ben çok açım Pınar. Yemek bulup gelsene, bak inek var şurada, ineği kes. Ben ağaç evi yapmaya başlıyorum.
Abi sandık buldum.
Zaten bonus sandık şey yapmıştık. Al eşyaları al ondan. Bonus sandıktan. Yoksa madene mi indin?
Bu yeşil şeyler gerekli mi?
Allah düşüyordum. Ne?
Yeşil şeyler gerekli mi?
Yeşil şeyler mi? O ne?
Bak.
Yok ya. Yok abi, gerekli değil. Abi bu ne ya? Bir dakika, ha şöyle. Pınar ben ağaç evi yapmaya başlıyorum. Sen git odun topla getir. Bir dakika çıksana. Hı. Şuraya da bir şey yapalım.
Abi senin kazmanı alıyorum.
Yukarı çıkmak için.
Balıktan da aldım.
Benim kazmam var da. Taş kazma bulursan getirebilirsin. Şöyle çıkabiliriz. Güzel. Hop hop. Hop. Şurayı da kazdık mı? Evet. Güzelce çıkabiliriz. Güzel ya. Tam oldu abi. İyi. Şuraları düzenleyelim. Açıkta kalmasınlar. Güzel. Şurayı da yapalım.
Abi ben kapıda yapmıştım.
Hemen şurayı da. Efendim?
Ben kapıda yapmıştım. Tahtamla.
Tamam. Burası iyi oldu ya. Pınar gelebilirsin. Yani gelsen iyi olur. Biz aşağıyı yapalım ya. Pınar sen de bize şey getirsen olmaz mı? Biraz odun. Oduna ihtiyacımız var. Bir dakika şöyle çıkıp yapsam daha iyi olur. Bak inek var şurada, kesip geleyim ben arkadaşlar. Ben şu ineği kesip geleyim. Allah. Gel buraya. Oo, hoş geldin inek. Güzel.
Abi sen neredesin?
Şunlar. Aa, bambu var. Kesin panda var ha burada. Pandalar oluyor. Şu bambuları alalım.
Abi sana ışınlanıyorum.
Pandalara verebiliriz.
Ben ışınlanabiliyorum abi.
Ve sana ışınlandım.
Tamam. Bambuları topla.
Oo, bu bizim havuzumuz olur. Kova bulalım. <laughs> Kova bulalım, bu suyu alalım.
Ne?
Havuz.
Abi inek nerede? İnek yukarıda. Şuradan çık. İnek. Bir yere gitme, gel gel.
Aa,
Aa nereye gitmiş? Öyle öyle. Abi çok açım ben. Pınar aç mısın? Gel buraya gel. Güzel.
ay,
Abi oyun bende çok donuyor ya. Eve çıksan eve.
bende de donuyor. Aa, ben hemen nasıl buraya ışınlandım?
Ne? Nereye?
Eve ışınlandım.
Eve mi? Zaten evi ben yaptım ya. Evdeydim ben. Sen bana ışınlandın. Direktman eve geldin. Oraya crafting table koysana. Aldıysan. Bu bölüm çok güzel olacak. Arkadaşlar bölüm bölüm şey yapacağım. Abi şurayı da kazalım, unutmayalım. Birkaç tane daha kazalım. Zaten fırın mırın yapacağız. Bunlar geliyor ama Allahu Ekber.
Eve nereden giriyoruz?
Gel gel, ev burada. Burada değilmiş. Evi ben de unuttum. Gel gel.
Ya buradan nasıl çıkacağız onu söyle.
Gel buraya.
Çoraplarını giyin ayağına. Kaç kere bak, kaç kere söyledim. Oradan oraya dolaştırıyorum, oradan oraya.
Video çekiyorduk.
Aferin.
Ya.